Hadi bundan sonra gidelim döner yiyelim.
Tamam.
Derine de söyle.
Evet, kaleye geldik.
Nasıl Sülo? Kale?
Kocaman kale. Bak orada Türk bayrağı var.
Kale girişi. Evet. Gel bakalım.
Evet, şimdi çıkıyor.
Hadi gel. Çok merdiven çıkacağız.
Benim cebimizde kart yok.
Yok.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
İki tam bir öğrenci herhalde.
Biri 9, biri 6 yaşında.
Tamam, 500 lira.
Tamam.
9 yaşında ana ücret var.
Tamam. 100 lira onlara.
Ne lan?
Temassız.
Annem buna indiği için konuşuyor.
Hı hı.
Kitap doldurma. Bilet mi var? Niye bilet var? Bak annem bilet aldım.
Hadi gelin.
Bu da derinin bileti. Biletsiz sanmıyorlar.
Nasıl?
Uy, kaç tane acaba çıkacağız?
Çok çıkacağız.
Gelin yavaş yavaş birlikte.
Evet, baka baka fotoğraf çeke çeke.
Gel buraya.
Harika.
Ya nasıl çıkacak bu çocuk? Nasıl serinlik var ha?
Ha?
Nasıl serinlik var?
Ha. Valla çıksınlar, köyde o kadar yürüyoruz. Dikkat edin. Görüyor musun Sülo içlerini nasıl?
Niye annem böyle?
Görüyor musun? Nasıl yaşanılmasın bunların içinde?
Niye annem böyle şaşırdı?
Derin gel kızım.
Derin yanlış yere gidiyorsun ya.
Niye annem böyle şaşırdı?
Duru sus. Sus Duru. Çocuğu şey yapamıyoruz. Yürü.
Değil mi?
Aa, geldik mi?
Hadi bak. Hadi bakalım bismillah başlıyoruz.
Ha, ben de geldik sandım.
Ha geldim dedi bak.
Amanı. Da.
3 dakikada geldim.
Oo, buradan da manzara harika. Değil mi?
Bu benim çıkacağım son şey olur, ben sana söyleyeyim. Bir daha da çıkmam, sen çıkıyorsun.
Daha zaten yoktur ki çıkılacak bir şey burada.
Bu ne ya?
Süper.
Annem bu ne?
Derin onu kaybetme sakın, o senin giriş biletin.
Kaleye doğru çıkıyoruz.
Gösterin annene biletlerinizi.
Tamam. Kaybetmeyin, ver.
Anne.
Tam kaybetme onu, bana ver, atmayın sakın.
Atmayın, onlar hatıra.
Evet, hatıra olarak.
Bak ya evin şeylerini kafe yapmışlar. Çatısını işte.
Hı hı.
Babacığım ben buraya çıkmamışım. Ayıp.
Aa, orası ayıp değil kızım, orası çok güzel. Buradan dön.
Daha çok var.
Harika bir yer.
Yoruldum babacığım.
Vallahi kusura bakmayın çıkacağız.
Yoruldum.
Ay ne güzel lavanta koktu.
Meyveler düşer.
Kusura bakmayın çıkacağız. Şu an düşünün ki Duman'la Rozi ile yürüyüşteyiz. Nasıl bütün mahalleyi geziyor?
Zaten bundan sonra böyle çıkacak bir yer yok zaten.
Vallahi varsa da kendini çıkarsın.
Dayı daha çok var. Dayı.
Yorulduk ya.
Annem bu şeyler niye var?
İşte oralarda oturmuşlar.
Kimler oturmuş?
Eski insanlar.
Abi. Tamam. Hayır.
Hadi çıkalım.
Hazır mısınız?
Oturma yerleri.
Bakayım.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişilik oturma yeri.
Aynen. Aynen. Ne güzel değil mi?
Buraya oturup ne yapıyorlar burada, manzara mı izlemişler?
Ne güzel değil mi? Harika.
Senin gücün nasıl yetiyor bu kadar çabuk çıkıyor?
Yoruldum. Babacığım bu bir. Burada ne olmuş?
Ver bana.
Kendine bir gruba atayım. Taksi camiasına. Yavaş bir kızım, düzgün.
Ya Rabbi, bak altlar nasıl. Bak, merdivenlerin üstüne tahta kaplamışlar.
Yo yo.
Kendilerinin merdiveni varmış. Harika ya. Müthiş bir yer.
Annem çok yoruldum.
Neydi buranın adı bize?
Uçhisar Kalesi. Dur, böyle yere de çıkmayacaksın, ne yapacaksın? Bitti bak. Geldik galiba.
Taşı annem.
Kimi taşıyayım ya?
Adam vardı. Burası her yeri görüyor demişler.
Derin sen nereye kadar gittin? Çok az kaldı bayrağın oraya kadar. Bak bayrak nerede? Çok az kaldı.
Of, manzaraya bak ya. Harika.
Burada ne olmuş?
Gel.
Ben susadım. Ben de.
Sen iç.
Teşekkürler.
Afiyet olsun aşkım.
Neredeyim?
Hah, bak.
Daha güneş enerjisiyle yanıyor.
Aynen.
Yavaş yavaş yavaş.
Haydi.
Senin de almadığın. Derini tut Sülo.
Derin mi durun mu tutacağız?
Derini derin kayıyor.
Kaymaz. Bak bayrak orada, harikasınız. Hadi son merdiven bayrağı.
Hadi. Geldik mi? Nerede?
Allah ya buradan ya oradan. Hadi buradan çıkalım.
Of. Uçhisar Kalesi en tepe. Zirvedeyiz. Oh.